Yaylar, Ekim ayında kalbinizi kıpırdatacak aşk günlerini, cüzdanınızı gülümsetecek, para fırsatlarını ve enerjinizi yükseltecek tarihleri açıklıyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi size bu ayın önemli tarihlerini vereceğim. Aşk ve ilişkiler için en bal günlerini sevgili yaylar. altı, sekiz, on üç, on sekiz, on dokuz, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi yedi Ekim. Romantizm bir defa kapınızı çalabilir bu ay. Hatta küçük bir sürpriz ya da tatlı bir mesajla karşı tarafı fena halde etkileyebilirsiniz. Biraz zaten gerçekten heyecan iyidir diyerek kalbinizin sesini de lütfen dinleyin. Fırsatlar açısından güçlü günler ise yedi, sekiz, on sekiz, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi yedi Ekim gibi gözüküyor. Evren bugünlerde size şans dağıtıyor olacak. Yeni bağlantılar, sosyal destekler ya da işbirlikleri sizi bekliyor. Gözünüzü lütfen dört açın, fırsatlar elinizden kayıp gitmesin. Kariyer için uzun bir verim dönemi var sizler için. bir, dört ve beş ayın yedisinden ayın yirmi iki Ekim'ine kadar olan günlerde çalışmalarınız, emeğinizin karşılığını gerçekten bulabileceğiniz günler. Ben zaten bununla da uğraşıyordum dediğiniz işlerde ilerleme görebilirsiniz. Yani boşuna yorulmamışsınız geçen aylarda diyebilirim. Ve tabii ki cüzdanınızı güldürecek günler de var. bir, yirmi yedi ve yirmi sekiz Ekim gibi gözüküyor. Para konuşmaları bugünlerde daha güçlü olabilir ama dikkat diyorum. Alışveriş iştahınız kabarırsa ay sonu ben ne yaptım diye kendinize sorabilirsiniz. İletişimde tabii ki dikkat isteyen günler var çünkü Merkür Retro'ya hazırlanıyor. bir, on altı ve yirmi üç Ekim bugünlerde kelimelerinizi lütfen dikkatle seçin. Siz espri yaptığınızı sanırken karşı taraf sizi çok ciddiye alabilir sevgili yaylar. Bu ayın şifresi sizin için denge olacak. Yardım almak kadar vermek, konuşmak kadar dinlemek de önemli olacak sizin için. Kısacası Ekim iki bin yirmi beş sizin için görünürlüğünüzü daha bir arttıracağınız, işbirliklerinin güçlendiği ve hem kalbinize hem de gündelik hayatınıza enerji katan bir ay olacak. Şahane bir ay geçirmenizi diliyorum.